Ben bunları daha önceden gördüydüm. Bunlar böyle cırt cırt, vızbır dırt, böyle acayip acayip sesler çıkarıyor tabii makineler.
Doğru söyle ben de gördüm onu.
Ha, bak böyle duruyor şimdi. Kesin bozuk bu. Bu bozuk bu.
Efendim ben makinayı çalışır vaziyette teslim ettim.
Seyfi Muhtar, eski muhtar yalan mı söylüyor? 2 günde taksini hale getirmiş ya, güvendik muhtar ettik bunu da.
Allah Allah, Allah elimin tersine duruyor, yapıştıracağım şimdi daha. Boş boş konuşuyor. Bekle.
Hop hop hop, sakin. Beyler, sakin. Sakin olalım ya. Sinir yapmayalım lütfen. Allah Allah.
Evet, evet.
Ya şimdi bu böyle buraya taşıdık maşıdık ya bunu.
Evet.
Kurarken belki bir yanlışlık yapmışızdır ya. Durun bakalım bir çözeriz. Bir kullanma kılavuzu falan yok mu bunun?
Allah helal. Görüyor musun ne kadar akıllı benim ihtiyar heyetim. İşte bu, işte bu. Allah helal. Hiç öyle şey değil. Hemencik bak dikkat ki hemen pratik çözümünü buluyor.
Tabii tabii.
Efendim ben her şeyi eksiksiz teslim ettim. Kullanma kılavuzu falan her şey buradadır.
Ya tamam Seyfi Muhtarım, eski muhtarım. Allah Allah, sen eksiksiz şey yaptın. Bakalım şurada bir yerde bu kullanma kılavuzu olacaktı ya bunun sanki.
Bu.
Al işte.
Ha?
Bulduk. Bulduk tamam. Olay bu ya, olay bu.
Tamam. Ya.
Şimdi çözeceğiz durumu.
Ne diyor, ne diyor? Bak bakalım ne diyor, ne diyor? Ne diyor?
He?
Ne diyor?
Şey diyor Sami Aga.
Ne diyor?
Bir şey diyor ama tam şey yapamadım çünkü Japonca yazıyor burada, Japonca.
Evet. Ne diyor?
Baksana, Çince mi, Japonca mı, ne bu ya?
Ya
Tamam işte Japonca ne diyor?
Acayip bir yazı bu ya.
Japonca ne yazıyor?
Ya öyle bir şey diyordur büyük ihtimal. <laughs>
<laughs>
Oo, kolay gelsin Sami Muhtar.
Ha, kolaysa başına gelsin İlmi Bey.
Derdinizin dermanını getirdim Sami Muhtarım.
Vallahi mi?
Evet.
Helal olsun Bekir. Yoksa aradan taradan bir tane Japon buldun onu mu getirdin?
Yo, Hilmi Bey getirdim. He?
İlmi mi?
He?
Bundan sonra neden sinirlisin, neden sinirlisin? Ben sinirlenmeyeyim de kim sinirlensin? Ben sinirlenmeyeyim de kim sinirlensin? Ya benim derdim belli diyorum, sen tutuyorsun İlmi'yi getiriyorsun. Affedersiniz İlmi Bey. Siz Japon musunuz?
Yo değilim.
Japonca biliyorsunuz mu?
Yani ne yalan söyleyeyim bilmiyorum ama biraz İngilizcem var.
Ha, al işte bak. Allah Allah, ben senden bunu mu istedim?
Sen niye kızmadan, sinirlenmeden dinle? Sayın Muhtarım bir dinleyin ya bir kızmadan hani.
Ya sen neyin dinleyeceğim Allah aşkına? Hayır anlamıyorum. Barış Manço'yu getirsen tamam diyeceğim ya. Neden diyecek olursan? Biliyorum geçen Japonya'ya gitti, her yer birbirine karıştı. Uuu, ayakta alkışladılar. Kasap kavurdamıyor. Ama sen Japonlu değilsin, Japonca da yok.
Ya Sami tamam bir dur, bir sakin ol. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir sakin ol. Siz yeni faks almışsınız, onu kuramamışsınız. Ben de onun için geldim.
Ah. <clears throat> En azından derdim biliyor. Helal.
Derdinin dermanı bende diyorum. Bir dinlesen, bir sussan, bağırıp çağırıp sinirleniyorsun herkese.
Ya. Evet, evet, evet.
Bir dur.
Ha.
Ya bu faksın aynısı bende de var. Geçen gün geldi arkadaşlar kurdu. Nasıl kurulacağını da öğrendim. Şimdi sana yardımcı olacağım Sami.
Hala mı?
Evet.
Sende de var bunlar.
Tabii ki.
Aa, ne kadar güzel.
Sakin ol. Yani bunu kuramaman zaten normal Sami'ciğim. Bunlar çünkü elektronik eşya olduğu için yani anlamak lazım biraz.
Yani herhalde.
Yani
Ya şimdi ben zaten biliyordum böyle olduğunu. Etraftakilerin de deniyor. Ya geliyorlar, bana diyorlar ki faks var mı? Ben de yok diyor. Adam nasıl yok? Tabak işte burada duruyor diyor. Ben de diyemiyorum ki ona ben onu kurmayı beceremedim diye.
siz şimdi bunları taşırken kabloları falan çıktı galiba.
Evet.
Şimdi biz buna bir format attık mı gıcır gıcır çalışır, hiç merak etme.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?